Rojava'dan Şam'la yürütülen müzakerelere dair yeni kırmızı çizgiler ve masada kritik bir hamle. P Y D'nin önemli ismi Salih Müslim, özerk yönetimin üç temel şartını açıkladı. Eş zamanlı olarak S D G askeri heyeti Halep krizini çözmek için Tabqa'da Şam heyetiyle görüştü ve iyi niyet göstergesi olarak bazı tutukluları serbest bıraktı. İşte o iki kritik gelişme. Demokratik Birlik Partisi eş başkanı Salih Müslim, Medya Haber T V'ye konuşarak Suriye'deki siyasi müzakerelere ve özerk yönetimin geleceğine dair temel taleplerini net bir dille sıraladı. Müslim, Şam ile yapılacak herhangi bir nihai anlaşmada statülerinin güvence altına alınması gerektiğini vurguladı ve bu güvencenin üç temel şartını açıkladı. bir. Özerk yönetim bölgesi S D G'nin koruması altında olmaya devam etmelidir. iki. İç güvenlik güçleri yani asayiş kendi sivil yönetimi altında kalmalıdır. üç. S D G'nin anti-terör birlikleri gibi özel birlikleri Suriye ordusunun bir parçası olarak terörle mücadelede yer alabilir. Salih Müslim bu şartların altını çizerek kalıcı çözümün ancak diyalog ve karşılıklı tanınma yoluyla sağlanabileceğini ve Suriye'nin geleceğinin merkeziyetçi olmayan demokratik bir sistemle belirlenmesi gerektiğini bir kez daha vurguladı. Müslim ayrıca Şam Dışişleri Bakanı Şeybani'nin açıklamalarını olumlu bulduğunu ancak görüşmelerin zaman aldığını da ekledi. Salih Müslim'in bu net siyasi çıkışıyla eş zamanlı olarak sahada da önemli ve yapıcı bir diplomatik adım atıldı. Demokratik Suriye güçlerine bağlı bir askeri komite Tabka kentinde Şam hükümetinden bir heyeti kabul etti. Toplantının ana gündem maddesi son haftalarda Şam'a bağlı güçlerin kuşatma ve saldırılarıyla gerilimin tırmandığı Halep'teki Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahalleleri çevresinde yaşanan sorunların barışçıl yollarla nasıl çözülebileceğiydi. Görüşmelerin olumlu geçtiği ve S D G'nin diyalog yoluyla çözüm konusundaki kararlılığını vurguladığı belirtildi. Hatta bu görüşmede S D G tarafından iyi niyet göstergesi olarak son dönemde farklı bölgelerde yakalanan Şam hükümeti güçlerine bağlı bazı tutukluların serbest bırakıldığı da duyuruldu. Öte yandan Şam'ın güneybatısında Golan Tepeleri hattına yakın bölgede Suriye ordusuna ait olduğu değerlendirilen mayın, silah ve cephaneler İsrail ordusu tarafından imha edildi. Ayrıca Netanyahu geçtiğimiz gün katıldığı bir T V kanalında Suriye'ye dair şunları söyledi. bir. Suriye topraklarında varlığımız geçici değil, kalıcıdır. iki. Suriye'nin komşu bölgelerindeki güvenlik düzenini biz belirleyeceğiz. üç. Suriye'nin iç toplumsal yapısına müdahil olacak kadar etkiliyiz. Son olarak Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani, her türlü bölünme veya federalizm biçimini reddediyoruz ve bu konu tartışmaya veya müzakereye açık değildir. Kuzey ve Doğu Suriye'nin bu aşamada aktif bir rol oynaması için tarihi bir fırsat var. S D G ile bir anlaşmaya varılamaması, sivillerin çıkarlarını ve yerinden edilmiş kişilerin bölgelerine geri dönmelerini engelliyor. Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, S D G'nin Suriye'nin geleceğinin önemli bir parçası olmasını istiyor.